Merhaba sevgili dostlarım. Bugün yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bunu tuvalete atın ve bir daha asla borç, yoksulluk veya kötü şans yaşamayın. Budist öğretileri bunu tuvalete dökmenizi ve bir daha asla kötü şans, ölüm, yoksulluk veya maddi zorluklar yaşamamanızı önerir. Unutmayın ki her şey evinizden kaynaklanır çünkü eviniz hayatınızın temelidir. Tuvalet hayatınıza girebilecek negatif enerjiyi barındırabilir ancak pozitif enerji de buradan kaçabilir. Bu nedenle evinizdeki bu özel alana çok dikkat etmeniz gerekir. Negatif enerji hayatınızdan kaybolacak, zenginlik ve refahın kalbinize ve evinize akabilmesi için gönderilecektir. Uzun zamandır hayal ettiğiniz her şey için hak ettiğiniz tüm para yakında ortaya çıkacak. Videonun sonuna kadar kalın ve bu ritüeli daha önce bilmediğinize inanmakta zorlanacaksınız. Kötü şansı uzaklaştırmanıza yardımcı olacak bir ritüel. Uygulaması çok basit ama inanılmaz derecede hızlı finansal sonuçlar getiriyor. Ama benimle kalın çünkü bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Eğer maneviyata inanmıyorsanız, bilime meyilli biriyseniz ama bu videoya tıkladıysanız, çekim yasasına inanmıyorsanız ve şansa inanmıyorsanız, sonuç almak için her şeyin kendi çabalarınızın sonucu olması gerektiğini düşünüyorsanız, o zaman bugün sizinle başka bir konuyu analiz etmek istiyorum. Kuantum fiziği bize dış dünyanın, iç dünyanın bir yansıması olduğunu öğretir. Bu sözü daha önce duyduysanız lütfen yorumlarda 1 veya 11 şeklinde yorum yapın ki daha önce paylaştığım mesajları, dünyanın en iyi ve en başarılı insanları tarafından paylaşılan bilgileri tam olarak anladığınızı bileyim. Şu sözü tekrarlamama izin verin. Dış dünya, iç dünyanın bir yansımasıdır. Bu sözü daha önce duyduysanız lütfen yorumlar bölümüne 101 yorumunu yapın. Başlamadan önce kanalımıza henüz abone olmadıysanız, hayatınıza dokunacak ve güç verecek videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirim zilinizi açın. Ayrıca videonun sonunda size özel bir mesajım var. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve şimdi devam edelim. Bu kadim bilgelik, çevremizin içsel durumumuzu yansıttığını savunan Budizm öğretileriyle güzel bir uyum içindedir. Buddha bir keresinde şöyle demişti: ne düşünürsek o oluruz. Tuvalet ritüeli, bolluk ve neşeye yer açmak için endişelerinizi ve mutsuzluğunuzu sifonla atmaya benzer şekilde hayatınızdaki negatif enerjinin temizlenmesini sembolize eder. Bu uygulama basit olmakla birlikte olumsuzlukları bırakıp pozitifliği kucaklamak için güçlü bir metafordur.
Kuantum fiziği alanındaki bilimsel çalışmalar, niyetlerimizin ve enerjimizin gerçekliğimizi etkileyebileceğini göstermektedir. Bu sadece ruhani bir jargon değildir. Düşüncelerimizin ve duygularımızın etrafımızdaki dünyayı etkileyebileceğine dair kanıtlar vardır. Dr. Masaru Emoto'nun su deneyleri, olumlu sözlerin ve niyetlerin suyun moleküler yapısını değiştirebildiğini ve onu güzel kristallere dönüştürebildiğini göstermiştir. Bu da pozitif enerjinin çevremiz üzerinde somut bir etkiye sahip olabileceğini göstermektedir. Bu karışımı tuvaletinize döktüğünüzde sembolik olarak negatif enerjiyi atmış ve yeni bir başlangıç yaratmış olursunuz. Ama önce bu ritüelin özelliklerine daha yakından bakalım. Sizi güçlü ve basit görünen bir yöntemle tanıştırmama izin verin. Tuvalete bir diş sarımsak atmak. Bu uygulama benim mali durumumu neredeyse anında değiştirdi. Kulağa inanılmaz geliyor, değil mi? Sizi işimi kaybettikten sonra borç içinde boğulduğum bir döneme götürmeme izin verin. Hayatımın en karanlık dönemlerinden biriydi. Hayatımın en karanlık dönemlerinden biriydi. İyi kazanıyordum ve ailemi geçindiriyordum ama bir gecede hepsi yok olmuştu. İşsizdim ve korku ve belirsizlik içindeydim. Faturalar hızla birikti ve birikimlerimi hayal edebileceğimden daha hızlı tüketti. Günler haftalara, haftalar aylara dönüştü ve ben bir olumsuzluk döngüsüne hapsoldum. Kendime olan inancımı tamamen kaybettim ve umutsuzluğun daha da derinlerine battım. Artan kira faturaları, günlük harcamalar ve çocukların ilaçları üzerimde ağır bir yük oluşturuyordu. Kilo verdim, uyuyamadım ve kendimi tamamen umutsuz hissettim. Bu ezici borç yükü hayatımın her alanını işgal ediyor, tüm enerjimi tüketiyor ve sanki her şey parmaklarımın arasından kayıp gidiyormuş gibi güçsüz hissetmeme neden oluyordu. Her şeyi denedim, dua ettim, vizyon panoları oluşturdum, olumlu düşünme ve olumlama çalışmaları yaptım ancak bir ay sonra hala işsiz, borçlu ve bitkin durumdaydım. Kendimi kaybolmuş ve yönümü kaybetmiş hissediyordum ve böylesine korkunç koşullarda herhangi bir şeyin işe yarayabileceğinden şüphe etmeye başlamıştım. Dibe vurduğumda bir arkadaşım beni aradı ve bana garip ama ilgi çekici bir çözümden bahsetti. Borçlarımdan kurtulmama yardımcı olabileceğini iddia etti. İlk başta saçma gelmişti ama inancı beni denemeye ikna etti. James bana bir diş sarımsakla yapılan ve bir gecede tüm borçları ortadan kaldırabileceğini söylediği bir ritüelden bahsetti.
Rağmen kendine olan şüpheciliğime
Güveni beni denemeye ikna etti. James ritüeli adım adım açıkladı. İlk olarak banyoyu temiz tutmanın önemini vurguladı. Temiz bir banyo pozitif enerji akışını sürdürmek için çok önemlidir.
Buna çöplerin düzenli olarak boşaltılması ve klozet kapağının kapalı tutulması da dahil, çünkü tuvaletler sadece fiziksel atıkları değil, negatif enerjiyi de barındırabilir. Ritüel ayrıca klozetin kullanılmadığı zamanlarda kapalı tutulmasını da içeriyordu çünkü açık bırakılması negatif enerjinin dolaşmasına izin veriyordu. Fiziksel ve enerjik atıkların sağlığımızı etkileyebileceğini, özellikle de enerji seviyelerinin en düşük olduğu geceleri etkileyebileceğini açıkladı. Tuvaleti temiz ve kapalı tutarsak negatif enerjinin birikmesini önleyebilirdik. James'in yöntemi kulağa alışılmadık gelebilir ama kendi başarı öyküsü ikna ediciydi. İşini kaybettikten sonra bu ritüelin ailesini, evlerini kaybetmekten nasıl kurtardığını anlattı. Bu uygulama için duyduğu minnettarlık aşikardı ve hikayesi tavsiyesine uymam için bana ilham verdi. Ritüeli belirtildiği gibi gerçekleştirdim. Banyoyu temizlemekten sarımsak dişini tuvalete koymaya kadar her adım büyük bir özen ve inançla atıldı. Sonuçlar hayret vericiydi. Yavaş yavaş mali durumum düzelmeye başladı. Hayal bile edemeyeceğim fırsatlar önüme çıkmaya başladı. Sanki omuzlarımdan ağır bir yük kalkmış gibiydi. Bu deneyim bana niyetin gücünü ve çevremizde pozitif enerjiyi korumanın önemini öğretti. Buda'nın bir zamanlar dediği gibi, ne düşünürsek o oluruz. Temizliğe ve pozitif enerjiye odaklandığımızda hayatımızı değiştirebiliriz. Evinizdeki enerjinin hayatınızı nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Basit bir ritüel mali durumunuzu ya da genel refahınızı nasıl değiştirebilir? Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Görüşleriniz benzer zorluklarla karşılaşan başkalarına yardımcı olabilir. Unutmayın, başarının anahtarı tutum ve eylemlerimizde yatar. Bu ritüel gibi basit uygulamalarla olumlu değişimi hayatımıza çekebiliriz. Sürece güvenin ve yeni olasılıklara açık olun. Buda'nın dediği gibi zihin her şeydir. Ne düşünürseniz o olursunuz. Şüpheciliğime rağmen borcumu ortadan kaldırmaya gerçekten yardımcı olup olamayacağını görmek için bir diş sarımsakla yapılan eski bir ritüeli keşfetmeye karar verdim. Mali durumum çok kötüydü ve her şeyi denemeye hazırdım. Başka seçeneğim kalmadığından mantıklı zihnim anlamlandırmakta zorlansa da kendimi tamamen bu sürece adadım. Bir akşam cesaretimi topladım, elime bir diş sarımsak aldım ve aylık 1030 4.6 166 olan borcumu bir kağıda yazdım. Bu rakamı yazma eylemi bana gerçeküstü geldi.
Elim titredi, kalbim çarptı ve içime bir belirsizlik duygusu yayıldı. Gözlerimi kapattım, birkaç derin nefes aldım ve okumaya başladım. Tüm borçlar şimdi teker teker ödeniyor. Bu duayı söylerken borçlarımın posta kutumdan ve banka hesabımdan kaybolduğunu gözümde canlandırdım. Bu imgeleme bir mucize gibi geldi ve omuzlarımdan ağır bir yükü kaldırdı. Daha sonra sarımsak dişini tuvalete atarak finansal sorunlarımı sembolik olarak sifonu çektim. Bu hareket bana bir umut kıvılcımı verdi ve uzun zamandır olmadığı kadar huzurlu hissederek yatağa girdim. Ritüele inancım tamdı ve bundan sonra olacakların benim kontrolüm dışında olduğuna inanıyordum. Ertesi sabah uyandığımda sanki bir gecede önemli bir dönüşüm gerçekleşmiş gibi derin bir değişim hissettim. Zamanla bu sarsılmaz inancımı korudum ve hayretler içinde değişiklikleri fark etmeye başladım. Nisan ayında bir gün sabah kahvemi yudumlarken cep telefonuma baktım ve 1034.666 tutarındaki borcumun mucizevi bir şekilde ortadan kaybolduğunu fark ettim. Sadece borcum bitmekle kalmamış, aynı zamanda beklenmedik finansal kazançlar da elde etmeye başlamıştım. Kendimi ilahi bir müdahale gibi hissettim. İnanmakta güçlük çektiğim bir finansal mucize. Minnettarlık ve sevinçle dolup taşarak diz çöktüm ve bu inanılmaz olay için evrene teşekkür ettim. Bu deneyim üzerinde düşünürken inancın gücünü ve ritüellerin bilinçaltımız üzerindeki etkisini fark ettim. Sarımsak ritüeli alışılmadık görünebilir ama dönüşümüm için bir katalizör görevi gördü. Bu hikaye bana ünlü Budist atasözünü hatırlattı. Ne düşünürsen o olursun. Ne hissederseniz onu çekersiniz. Hayal ettiğiniz şeyi yaratırsınız. Düşüncelerimi ve eylemlerimi finansal özgürlük niyetine odaklayarak kendimi yeni olasılıklara açtım. Modern yaşamda sorunlarımıza genellikle mantıklı çözümler ararız, ancak bazen bilinmeyeni kucaklamak ve kadim bilgeliğe güvenmek olağanüstü sonuçlara yol açabilir. Borç, yoksulluk veya kötü şansla mücadele edenleri, inanç ve değerleriyle örtüşen uygulamaları keşfetmeye teşvik ediyorum. İster bir ritüel, ister meditasyon ya da sadece zihniyetinizi değiştirmek olsun, anahtar değişimi olan sarsılmaz inancınız ve bağlılığınızda yatıyor. Buda'nın dediği gibi zihin her şeydir. Ne düşünürseniz o olursunuz. Zihninizin gücünü kullanarak ve eylemlerinizi olumlu niyetlerle uyumlu hale getirerek finansal özgürlüğe giden yolculuğun tek bir adımla başladığını ve bazen bu adımın bir inanç sıçraması gerektirdiğini unutmayın.
Bir yaşam yaratabilirsiniz. Bolluk ve refah dolu.
Yolculuğa çıkın, sürece güvenin ve hayatınızda mucizelerin ortaya çıkışını izleyin. Sizi borçtan, yoksulluktan ve mutsuzluktan kurtarmayı vaat eden bir ritüel ile kendinizi Budist öğretiler dünyasına doğru dönüştürücü bir yolculuğa hazırlayın. Kadim bilgelikten ilham alan bu ritüel sizi refah ve bolluğa götürecek. Taze bir diş sarımsak, toz tarçın, yeşil bir mum, orta boy bir ayna, iki yaprak beyaz kağıt ve bir kalem veya keçeli kalem alarak başlayın. Başlamadan önce evinizde, tercihen finansal alanınızın veya çalışma alanınızın yakınında sessiz bir alan bulun. Bu alan refah enerjisiyle bağlantı kurabileceğiniz sığınağınız olacaktır. Para ve mutluluk enerjisini temsil eden yeşil mumu yakın. Sıcak ışığının odayı ve kalbinizi müreffeh bir gelecek umuduyla doldurmasına izin verin. Alevin büyüdüğünü ve hayatınızın her köşesini refahla aydınlattığını hayal edin. Beyaz bir kağıdın üzerine suçluluk duyduğunuz ana kaynağınızın adını yazın. Bu borcun finansal hedeflerinizin önünde bir engel olduğunu kararlılıkla kabul edin. Onları adlandırarak kendinizi onların yükünden kurtarmak ve bolluğa giden yolu açmak için ilk adımı atmış olursunuz. Aynayı mumun alevini yansıtacak şekilde stratejik olarak yerleştirin. Ayna bir portal gibi davranarak refah enerjisini yükseltir ve sizi içsel zenginliğinize bağlar. Sarımsak dişini baskın elinize alın ve üzerine borcunuzun tam değerini yazın. Sarımsağın üzerine refahın çekiciliğini sembolize eden toz, tarçın serpin. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve borcunuzun yok olduğunu imgeleyin. Yüksek sesle onaylayın. Bu ritüel sayesinde borçsuzum. Refah hayatıma akıyor. Burada ve şimdi finansal bollukla kutsanıyorum. Sarımsağı sembolik bir banknotun üzerine yerleştirin. Borcunuzun toplam değerini sanki bir banknotmuş gibi bir kağıda yazın ve bunu borcun kaynağının adıyla birleştirin. Kağıdın ucunu ateşe verin ve alevin borcun temsilini yakmasına izin verin. Alev kağıdı yakarken şunu tekrarlayın. Borcum dönüşüyor, refah yolda. Kağıdı güvenli bir şekilde yakın ve yanıcı maddelerden uzak durun. Bakışlarınızı aynaya sabitleyin ve yeşil mumun ışığını bir umut ve refah feneri olarak alın. Bu ışığın tüm varlığınıza nüfuz etmesine, finansal yaşamınızın her alanını aydınlatmasına ve sizi bolluğa doğru yönlendirmesine izin verin. Arzu ettiğiniz müreffeh yaşamı hayal edin. Borçsuz, fırsatlarla çevrili ve evrenin sunduğu bolluk içinde. Kalbinizi dolduran neşe ve minnettarlığı hissedin. Size açılan sonsuz olasılıklar için evrene teşekkür edin. Hayatınızdaki nimetlerin farkına varın ve gelecek olasılıklara olan sarsılmaz inancınızı ifade edin. Evrenin sizin lehinize komplo kurduğu ve sizi hayallerinize doğru yönlendirdiği kesinliğini kucaklayın.
Bu ritüel, sarımsağın kadim bilgeliğini, tarçının pozitif enerjisini ve aynanın derin anlamını birleştirerek pozitif enerjileri harekete geçirir, olumsuzlukları uzaklaştırır ve hayatınıza bereket getirir. Aydınlanma arayışıyla lüks hayatından vazgeçen Buda Siddhartha Gautama'nın hikayesini düşünün. Büyük bir mücadele ve meditasyonla Bodhi ağacının altında derin bir bilgeliğe ulaşmıştır. Bu hikaye bize gerçek zenginliğin maddi varlıklarda değil, manevi aydınlanma ve iç huzurda yattığını öğretir. Bunu bir düşünün. Bırakma ve iç huzuru bulma ilkelerini finansal sorunlarınıza nasıl uygulayabilirsiniz? Buda'nın öğretilerini benimseyerek para ve zenginlikle olan ilişkinizi değiştirebilirsiniz. Özetlemek gerekirse bu ritüel bir egzersizden daha fazlasıdır. Finansal özgürlüğe ve ruhsal aydınlanmaya giden derin bir yolculuktur. Sarımsak ve tarçının kadim elementlerini, aynanın yansıtıcı gücünü ve ateşin dönüştürücü enerjisini bir araya getirerek hayatınızı borç ve yoksulluktan kurtarır. Bu adımları izleyerek kendinizi evrensel bolluk enerjisiyle hizalarsınız. Gerçek refahın sadece zenginlikle ilgili olmadığını, aynı zamanda dengeyi, iç huzuru ve ruhsal tatmini bulmakla da ilgili olmadığını unutmayın. Bu öğretileri yaşamınıza entegre etmek için bugün hangi adımları atacaksınız? Finansal zorluklarınızı büyüme ve aydınlanma fırsatlarına nasıl dönüştüreceksiniz? Bu sorularla boğuşurken Buda'nın zamansız bilgeliğinin rehberliğinde bolluk içinde bir yaşamın kapısını aralayacaksınız. Size açılan sonsuz olasılıklar için evrene derin bir minnettarlıkla teşekkür edin. Hayatınızda zaten var olan nimetlerin farkına varın ve henüz gelmemiş olan fırsatlara olan sarsılmaz inancınızı ifade edin. Evrenin sizin lehinize komplo kurduğu ve sizi hayallerinizi gerçekleştirmeye doğru yönlendirdiği kesinliğini kucaklayın. Minnettarlığı ifade etmenin kadim uygulaması, Budizm'de dahil olmak üzere birçok ruhani geleneğin temel taşıdır. Yaşamlarımızın olumlu yönlerine odaklanarak ve sahip olduğumuz iyi şeylerin farkına vararak kendimizi daha da fazla nimete açarız. Buda Gida'nın bir keresinde dediği gibi, şey öğrenememiş olsak da en azından biraz öğrenmiş olduk ve çok şey öğrenememiş olsak da en azından hastalanmadık ve hastalanmış olsak da en azından ölmedik.
Çünkü bugün çok kalkalım ve şükredelim.
Bu yüzden hepimiz minnettar olalım. Bu alıntı şükretmenin günlük hayatımızdaki önemini vurgulamaktadır. Birazdan bahsedeceğimiz ritüel, sarımsağın kadim bilgeliğini, tarçının pozitif enerjisini ve aynanın derin anlamını bir araya getirerek pozitif enerjileri harekete geçirir, olumsuzlukları uzaklaştırır ve hayatınıza bereket getirir. Sarımsak yüzyıllardır çeşitli kültürlerde negatif enerjilere karşı güçlü bir koruyucu madde olarak kullanılmaktadır. Birçok gelenekte sarımsağın kötü ruhları ve zararlı etkileri uzaklaştırdığına inanılır. Benzer şekilde tarçın da bolluk ve refahı çekme yeteneğiyle bilinir.
Sıcak ve tatlı aromasının pozitif titreşimleri ve iyi talihi çektiği söylenir. Ve son olarak ayna birçok kültürde derin bir sembolik anlama sahiptir. Çünkü kendini yansıtma, netlik ve gerçeği temsil eder. Bu ritüel için birkaç diş sarımsak, bir çubuk tarçın ve küçük bir aynaya ihtiyacınız olacak. Sarımsağı elinizde tutarak başlayın ve niyetinizi formüle etmek için bir an ayırın. Hayatınıza neleri çekmek istediğinizi ve nelerden kurtulmak istediğinizi düşünün. Sarımsağı tutarken etrafınızdaki tüm negatif enerjiyi emdiğini imgeleyin. Hayatınızdaki tüm borç, yoksulluk ve kötü şansın sarımsağın içine çekildiğini hayal edin. Sonra tarçın çubuğunu alın ve elinizde tutun. Sıcak ve sakinleştirici enerjisini hissedin. Tarçın çubuğunu tutarken refah ve bolluk arzularınıza odaklanın. Hayatınızın zenginlik, başarı ve mutlulukla dolu olduğunu imgeleyin. Şimdi küçük aynayı alın ve önünüzde tutun. Aynaya bakın ve yansımanızı görün. Kendinize bakarken değerliliğinizi ve yaşamınıza pozitif enerji çekme yeteneğinizi onaylayın. Yüksek sesle şöyle deyin: Ben bolluğa layığım, ben refahı hak ediyorum. Evrenin benim için sakladığı tüm iyi şeyleri almaya açığım. Bu onaylamayı bir inanç ve kanaat hissedene kadar birkaç kez tekrarlayın. Niyetinizi belirledikten ve değerliliğinizi onayladıktan sonra sıra ritüeli tamamlamaya gelir. Sarımsak ve tarçın çubuğunu alın ve küçük bir torbaya koyun. Torbayı elinizde tutun ve bir şükran duası veya olumlaması söyleyin. Aldığınız ve alacağınız nimetler için evrene teşekkür edin. Minnettarlığınızı ifade ettikten sonra torbayı tuvalete götürün ve sifonu çekin. Tüm negatif enerjilerin sifonu çektiğini ve bolluk ve refah için yolunuzun açıldığını hayal edin. Bu ritüel, evrenin pozitif enerjileriyle uyum sağlamanın ve refahı hayatınıza çekmenin güçlü bir yoludur. Zihniyetinizi değiştirmenize ve hayatınızın olumlu yönlerine odaklanmanıza yardımcı olan sembolik bir eylemdir. Negatif enerjileri bırakarak ve değerinizi onaylayarak kendinizi evrenin sizin için sakladığı nimetlere açarsınız. Unutmayın, bu ritüelin anahtarı sadece tuvalete sarımsak ve tarçın atmak gibi fiziksel bir eylemde değil, sahip olduğunuz niyet ve inançlarda yatmaktadır. Buda'nın dediği gibi, zihin her şeydir. Ne düşünürseniz o olursunuz. Bu, olumlu düşünce ve inançlara odaklanarak kendiniz için olumlu bir gerçeklik yaratabileceğiniz anlamına gelir. Günlük yaşamınızda şükran duymaya devam edin ve minnettarlığınızı yeniden teyit edin. Elde ettiğiniz ve size doğru gelmekte olan nimetler için evrene teşekkür etmeyi alışkanlık haline getirin. Bu şekilde enerjinizi evrenin pozitif titreşimleriyle uyumlu tutacak ve hayatınıza daha fazla refah çekeceksiniz.
Özetlemek gerekirse tuvalete sarımsak ve tarçın atma ritüeli pozitif enerjileri harekete geçirmenin ve hayatınıza refahı çekmenin etkili bir yoludur. Bu, zihniyetinizi değiştirmenize ve hayatın olumlu yönlerine odaklanmanıza yardımcı olan sembolik bir eylemdir. Minnettarlığınızı ifade ederek, niyetlerinizi belirleyerek ve değerinizi onaylayarak kendinizi evrenin sizin için sakladığı nimetlere açarsınız. Şu anda hayatınızdaki hangi nimetler için minnettarlık duyuyorsunuz? Minnettarlığınızı günlük olarak nasıl ifade ediyorsunuz? Daha fazla refah ve bolluk çekmek için bu ritüeli hayatınıza nasıl dahil edeceksiniz? Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Evrenin her zaman sizin lehinize komplolar kurduğunu ve sizi hayallerinizi gerçekleştirmeye doğru yönlendirdiğini unutmayın. Evrenin sizin lehinize çalıştığından emin olun ve şükran duymaya ve olumlu düşünmeye devam edin. Bu şekilde evrenin sizin için sakladığı tüm iyi şeylere kendinizi açacaksınız. Dış dünya, iç dünyanın bir yansıması olduğundan enerjinizdeki, inançlarınızdaki ve duygularınızdaki olumlu değişiklikler dışa yansıyacak ve dış gerçekliğinizde değişikliklere yol açacaktır. Tersine, içinizde olumsuz güçler barındırırsanız, benzer olumsuz durumları kendinize çekersiniz. Örneğin, içinizde negatif enerji barındırırsanız, kaçınılmaz olarak negatif enerji ve koşulları kendinize çekersiniz. Ne kadar çok çalışırsanız çalışın, kendinizi bir borç ve yoksulluk döngüsü içinde sıkışmış bulabilirsiniz.
Fiziksel olarak atıkları evinizden.
Uzaklaştırmanın önemli bir sembolik anlamı vardır. Finansal zenginliğin size ulaşmasını engelleyen zehirli enerjinin temizlenmesine yardımcı olur. Bu temel uygulamaları benimseyerek ve temizlik ritüellerini olumlu onaylamalar, görselleştirme ve niyetle birleştirerek sonuçlarınızı önemli ölçüde iyileştirebilirsiniz. Olumlu onaylamalar kullanarak bilinçaltınızı refaha yönelik yeni inançlarla programlayabilirsiniz. Şimdi size Budist öğretilerinden bu prensibi güzel bir şekilde açıklayan bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir zamanlar sessiz bir manastırda yaşayan bilge bir keşiş varmış. Bu keşiş derin bilgeliği ve sakin tavırlarıyla tanınırmış. Bir gün endişeli bir köylü tavsiye almak için ona gelmiş. Köylü sürekli mutsuzluğundan ve maddi sıkıntılarından şikayetçiymiş. Kendini hiç bitmeyen bir kötü şans ve yoksulluk döngüsüne hapsolmuş hissediyormuş. Keşiş onu sabırla dinledi ve sonra köylüyü manastırın arazisini temizlemek için kendisine katılmaya davet etti. Yaprakları süpürüp kirleri temizlerken keşiş temiz ve uyumlu bir çevreyi korumanın önemini anlattı.
Şöyle dedi: çevremizi temizlediğimiz gibi zihinlerimizi ve kalplerimizi de temizlemeliyiz. Olumsuz düşünceler ve duygular iç dünyamızı kirletir, olumsuzlukları çeker ve ilerlememizi engeller. Köylü şüpheci olmasına rağmen keşişin tavsiyesine uymaya karar verdi. Evini temizlemeye, eski, kullanılmayan eşyaları atmaya ve günlük şükran ve bolluk ifadeleri uygulamaya başladı. Zamanla köylü hayatında bir değişiklik olduğunu fark etmiş. Zihni daha hafif hissetmeye, kalbi daha açık olmaya ve fırsatlar önünü açmaya başladı. Maddi durumu iyileşti ve olumlu deneyimleri ve destekleyici insanları kendine çektiğini fark etti. Keşişin öğretisi ona iç dünyasını olumluluk ve berraklığa odaklayarak dış gerçekliğini değiştirebileceğini göstermişti. Bu hikaye derin bir dersi vurgulamaktadır. İç dünyanızın durumu dış koşullarınız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Düzenli olarak hem fiziksel çevrenizi hem de iç dünyanızı temizleyen uygulamalar yaparak hayatınıza mutluluk, sağlık ve refah çekebilirsiniz. Her güne olumsuzlukları ortadan kaldırmak ve pozitifliği kucaklamak için dikkatli bir niyetle başlayın. Bolluk ve esenlik inançlarını güçlendirmek için onaylamalar kullanın. Arzu ettiğiniz sonuçları gözünüzde canlandırın ve bunları elde etmekle ilişkili duyguları hissedin. Sadece yaşam alanınızı ve zihninizi düzene sokarak yaşayabileceğiniz değişimi hayal edin. Önünüze ne gibi yeni fırsatlar çıkabilir? İlişkileriniz nasıl gelişebilir? Bu sorular üzerinde düşünün ve daha müreffeh ve uyumlu bir yaşama doğru ilk adımı atın. Gerçekliğinizi değiştirme gücünün sizin içinizde olduğunu unutmayın. Özetle, olumlu olumlamalar ve görselleştirmelerle birlikte dağınıklık ve dağınıklığı giderme uygulaması hayatınızda dikkate değer değişiklikler yaratabilir. İç dünyanızı pozitiflik ve berraklıkla hizalayarak benzer enerjileri dış dünyanıza çekersiniz. Bu uygulamayı açık yüreklilikle benimseyin ve getirdiği değişiklikleri deneyimleyin. Bu hikayenin ve verdiği dersin bugün harekete geçmeniz ve mutluluk, sağlık ve bolluk dolu bir hayat yaşamanız için size ilham vermesine izin verin. Sevgili dostum, kendini umutsuzluğa kapılmış hissettiğinde sarımsak dişinin güçlü dersini hatırla. Bu ders bize bazen en küçük eylemlerin yaşamlarımızda en derin değişikliklere yol açabileceğini hatırlatır. Bu dersi benimseyerek mali durumunuzu dönüştürebilir ve yaşamınıza pozitiflik getirebilirsiniz. Bitirmeden önce sizi de topluluğumuzun bir parçası olarak aramızda görmek isteriz. Eğer bize katılmak isterseniz yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak olacaktır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yakında görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın.